Cilt bakımı ve sağlığında mucizevi etkilere sahip olan aloe vera, sabunun gücü ile birleşti. Kozan Aloe Vera, ihtiyaç duyduğunuz cilt bakımı için organik aloe vera sabunu başta olmak üzere lavanta sabunu ve portakallı sabunu sizler için hazırlıyor. İçeriğindeki yoğun aloe vera sayesinde cilt yenileyici, kırışıklık önleyici, cilt tonu eşitleyici etkilere sahip olan aloe vera sabunu, portakal çiçeklerinin taze kokusu sayesinde canlandırıcı, rahatlatıcı ve antidepresan etkiye sahip olan portakallı sabunu, cilde nefes aldıran, sağlıklı bir görünüm kazandıran lavanta sabunu, İlk kullanımdan itibaren etkisini gösterir. Aloe vera kolonyası, sizlere benzersiz bir serinlik ve tazelik sunar. İhtiyaç duyduğunuz bakım ürünleri için Kozan Aloe Vera.
Kurgu Ajans, dijital dünyaya bir ışık.